Anna Deniz aşkı olmazsa, bir de cana can katan o izleyiciler olmazsa, ah bu hayat çekilmez. Ah bu hayat çekilmez.
I saw this Turkish Islamic horror movie on Netflix that everyone is talking about on Twitter. It's apparently scarier than Hollywood horror and you can't sleep. 3 minutes in and I'm already shook.
Evet Salih Bey, aşıyla birlikte bu korona belasından sizi de kurtarıyoruz. Kolumuzu açalım.
Oğlum ben nereden bileceğim bunun içinde korona aşısı olduğunu?
Nasıl yani?
Belki ıhlamur suyu.
Ama rengi turuncu.
O zaman oralettir belki.
Oralet? Evet, oralet olabilir. Evet hemşireler, durdurun aşılamaları.
Bir son dakika gelişmesi.
Çip. Çip taktılar.
Aşıyı buldu, kıllısını arıyoruz varyantı yüzünden aşılama tüm dünyada durduruldu. Vakalar artıyor. Bilim şu anda aşının içinde aşı olduğuna dair insanları inandıracak yöntemi arıyor.
Bana çip taktılar.
Salih Bey içinde aşı olduğunu anlamak için tıp fakültesini bitirip uzmanlığı patoloji ve immünoloji üzerine yapıp en az 16 yıl bir eğitim... Ve 16 yıl yaşarım yaşamam ben.
Salih Bey, eğer şırınganın tam kıç bölgesine şöyle bir siyah nokta, yani ben koyarsak kıçındaki benden aşıyı tanıyabilirsiniz.
Bütün şırıngaları koyarsam olmaz o, yok.
Peki Salih Bey, aşıyı yapan doktor Kur'an'a el basıp Allah belamı versin bunun içindeki korona aşısıdır derse?
Ha böyle işte bilimsel, ben ikna oldum tamam. Hatta getir yapalım.
<laughs> Ya çok iyiymiş. Ay. Yediğim haltların bana geri dönüşü.
Şimdi gözümde canlandılar.
Girip çıkıyorum ama bu yoldan hiç memnun değilim. Pis suyun içinde araba her gün leş gibi oluyor.
İnek geliyor, inek, inek, inek geliyor.
Eksicim sub modu alsana tatlış.
Kaç.
<laughs> İnek geliyor.
Aşk bir simidi paylaşmakmış. Aşk değil oğlum o. Fukaralık, açlık, açlık.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ne haber lan babalık? Babalık mı? Ne haber lan evlatlık?
Beni burada arama, arama.
Oha.
Olursa bana WhatsApp'tan yaz.
Ben sana mekanı söylerim Fırat.
Ben nerede olduğunu yazacağım birazdan sana.
Fırat, beni ara, ben söyleyeceğim.
Hocam yeni ders programı geldi de. Ver kanka. Hocam hemen bakıyorum başkan olarak. İyi gibi, tamam.
Sero, beden ne zaman?
Heh, dur. Bu o bakış. Cuma son iki. Allah!
Harbiden ya.
Abi, milkshake var mı? Milkshake.
Milkshake var.
<laughs>
Bir tane ondan alayım.
Neyle olsun?
Çilek.
Tamam.
Ben direkt dayı falan, şşt, abim falan filan yalnız ben keko kendime derken boşuna keko demiyorum bu arada da neyse.
Saat 6:30.
Bir kere selamun aleyküm diye girdiğim bir mekandan yani gerçekten inanamıyorum. Elit dendi bana ya. Yani mekanlara selamun aleyküm diye giriyorum. Eyvallah diye çıkıyorum ve bana elit dendi. Gerçekten inanamıyorum. Neyse hiçbir şey demeyeceğim artık size.
Günaydın yavrum. Günaydın bebeğim. Hadi kalkın. Kahvaltı hazır, sizi bekliyor.
<laughs> Selamun aleyküm, bir parfe var mı?